Doğanın kalbinde, derin ormanların ve yüksek dağların arasında sessizce dolaşan bir dev. Boz ayı, Anadolu'nun en güçlü ve en gizemli sakinlerinden biri. Bugün sizlerle bu muhteşem canlının hayatına yakından bakacağız. Şimdi gelin, onların dünyasına adım atalım. Boz ayı, dünyanın en geniş yayılışa sahip ayı türlerinden biridir. Avrupa'nın ormanlarından, Asya'nın dağlarına ve hatta Kuzey Amerika'ya kadar uzanan geniş bir coğrafyada yaşar. Türkiye'de ise Karadeniz bölgesinin sık ormanlarında, Doğu Anadolu'nun sarp dağlarında, güneyde Toros dağlarında, İç Anadolu'nun kuzeye yakın bazı kesimlerinde ve Ege'nin çeşitli bölgelerinde görülür. Yetişkin bir boz ayı, 2 metreyi aşan boyuyla ve 300 kilograma ulaşabilen ağırlığıyla göz kamaştırıcı bir görünüme sahiptir. Ancak bu iri cüssesine rağmen şaşırtıcı derecede hızlıdır. Kısa mesafelerde saatte 50 kilometreye kadar koşabilir. Şimdi onların en önemli özelliğine, yani beslenmelerine bakalım. Boz ayılar, doğanın en büyük uyum ustalarından biridir. Tam anlamıyla hepçildirler. İlkbaharda orman tabanında yeşeren taze otlarla beslenirler. Yaz aylarında ise böğürtlen, ahududu ve yaban meyvelerinin tadını çıkarırlar. Sonbaharda enerji depolamak için ceviz, palamut ve mantarların peşine düşerler. Bal peteği bulduklarında arıların iğnelerinden çekinmezler. Bazen balık avlar, kemirgenlerle beslenir, hatta leşleri değerlendirirler. Bu fırsatçı beslenme alışkanlığı, onların yılın farklı dönemlerinde hayatta kalmasını sağlar. Peki boz ayılar nasıl yaşar? Çoğunlukla yalnızdırlar. Kendi bölgelerini pençeleriyle, ağaç gövdelerine bıraktıkları izlerle ve idrarla işaretlerler. Erkekler ve dişiler yalnızca çiftleşme döneminde bir araya gelir. Yavrular ise annelerinin yanında yaklaşık 2 yıl boyunca kalır. Ormanlarda, dağ yamaçlarında ve insan elinin az ulaştığı bölgelerde yaşamayı tercih ederler. Gündüzleri daha sakindirler, geceleri ise daha aktiftirler. Şimdi sırada boz ayıların en dikkat çekici davranışlarından biri var, kış uykusu. Sonbaharda bolca beslenip yağ depolayan bu devler, kış geldiğinde mağaralara, ağaç kovuklarına ya da toprak altındaki oyuklara çekilirler. Ayıların kış uykusu aslında tam bir uyku değildir. Kalp atışları ve metabolizmaları yavaşlar ama gerektiğinde uyanabilirler. İlginçtir ki dişi ayılar yavrularını bu dönemde, kış uykusundayken dünyaya getirir. Karlarla kaplı dış dünyanın soğuğunda, mağaranın sıcaklığında doğan minik yavrular annelerinin korumasıyla hayata tutunur. Peki insanlarla ilişkileri nasıldır? Yüzyıllardır insanlar ve boz ayılar aynı coğrafyayı paylaşıyor. Fakat bu ilişki çoğu zaman yanlış anlaşılmalarla dolu. Boz ayılar, sanıldığı gibi saldırgan değildir. Çoğunlukla insanlardan uzak durmayı tercih ederler. Saldırılar, genellikle bir anne ayının yavrularını koruma içgüdüsüyle ya da ayının aniden rahatsız edilmesiyle meydana gelir.
Ne yazık ki yaşam alanlarının daralması ve insan faaliyetlerinin artması ayılarla karşılaşma ihtimalini günden güne yükseltiyor. Ama unutmayalım, boz ayılar ekosistemde hayati bir rol oynar. Ormanlarda ve dağlarda yedikleri meyve ve tohumları dışkılarıyla farklı bölgelere taşırlar. Böylece bitki türlerinin yayılmasına katkı sağlarlar. Ayrıca leşlerle beslenerek doğanın temizlenmesine yardım ederler. Yani onlar yalnızca ormanların devleri değil, aynı zamanda doğanın dengesini koruyan gizli kahramanlardır. Ne yazık ki günümüzde pek çok tehdit altındalar. Avcılık, ormanların yok edilmesi ve insan baskısı onların yaşam alanlarını daraltıyor. Türkiye'de bazı bölgelerde koruma çalışmaları yürütülüyor. Milli parklar ve yaban hayatı geliştirme sahaları bu eşsiz canlıların geleceği için umut ışığı taşıyor. Peki biz doğada bir boz ayıyla karşılaşırsak ne yapmalıyız? Öncelikle sakin kalmak en önemli kuraldır. Kesinlikle koşmamalı, ayıya sırt dönmemeliyiz. Yavaşça geri çekilmeli, göz kontağını çok uzun sürdürmemeliyiz. Yüksek sesle bağırmak yerine sakince uzaklaşmak gerekir. Eğer bir anne ayı yavrularıyla birlikteyse onlardan olabildiğince uzak durmak en güvenli seçenektir. Ve şimdi belgeselimizin sonuna gelirken, boz ayılar doğanın bize sunduğu en görkemli canlılardan biridir. Onlar yalnızca vahşi hayvanlar değil, aynı zamanda ormanların ve dağların koruyucularıdır. Onları anlamak, korumak ve yaşam alanlarına saygı göstermek hem doğanın geleceği hem de bizim geleceğimiz için hayati önem taşır. Unutmayalım, doğa yalnızca bizim değil, tüm canlıların evidir. Ve boz ayılar bu evin en güçlü sakinlerinden biridir. Onlarla aynı dünyayı paylaşmak bizim için büyük bir ayrıcalıktır.